Arkadaşlar her yerde bir 10 bin adım atın efsanesi var ama 10 bin değil 1000, hatta 100, hatta 10 adım bile olsa sizin harekete geçmeniz o kadar kıymetli ki iç organlarınız çalışacak, kaslarınız esnek hale gelecek, ödeminiz azalacak, fiziksel aktiviteyle birlikte mutluluk hormonlarınız artacak. O yüzden siz fırsat buldunuz mu 10 adım da olsa muhakkak atın. İşte şimdi kliniğimizden indim, öğle yemeğini yemiştik. Birkaç dakika vaktim vardı, hemen birkaç adım atabilirsem ama muhakkak hareket edin. Yeter ki harekete geçin, kaslarınız esnesin, vücudunuz canlansın. Şifa olsun.